Cinlerin rahatsız etme nedenleri. Yaratılanların en yücesi olan insanoğludur, bunu bilmemiz gerekmektedir. Kendi mahiyet ve değerimizi bilmeden bile bile de çok hata yapıyoruz. Tek sebebi ise inandığımız dinimizi tam anlamı ile kanun ve yasaklarını bilmemekten kaynaklanıyor. Birazdan söylediğim hususlardan dolayı yaptığımız hataları anlayınca bana çok hak vereceksiniz ve yapılan hata sonucu meydana gelecek olumsuzlukları anlayacaksınız. Kanalıma abone olunmuyor, sadece izleniyor. Lütfen abone olunuz. Hiçbir ücret ödemeden abone oluyorsunuz. Sizin abone olmanız benim için çok önemlidir. Videolarımı beğenip abone olursanız videolarım devam edecektir. Besmelesiz eşi ile yatan ve ilişkide bulunanlar, evet böyle bir girişimde bulunan insanın eşi ile bizim düşmanımız olan cinler ve şeytan bizimle beraber eşimizle ilişkiye girer. Korunmak için namusunuz olan eşinizle yatarken veya ilişkiye girerken besmele çekmemiz kesinlikle gerekmektedir ki cinler ve şeytan müdahil olamasın. İleriki safhalarda meydana gelen olaylar ise, doğacak çocuk veledi zinadır ki lafını söz dinlemez ve Allah'a hiçbir yakınlığı olmaz. Müslüman biri olarak da bu çok kötüdür. Evlatlarınızla sınanmamak için besmele çekmeyi unutmayınız. Cenabet gezenler, abdest almayanlar, Rabbim muhafaza eylesin, cinsel ilişkiden sonra veya kendinizi tatmin ederek yaptığınız cünüplükten sonra abdestsiz gezenler var. Bu insanlar her an tehlike ile baş başadır. Çünkü abdestsiz gezenler Allah'ın rahmetinden mahrum kalmaktadırlar. Rahmetten mahrum kalanın başına da her türlü musibet gelir çünkü cinler için korunmasız durumda kalırsınız. Abdestsiz adım atmaktan bile kaçınınız. Boy abdestinizi kesinlikle alınız gençler, özellikle ergenlik döneminizde çok dikkatli olun. Boy abdestinizi almayı unutmayınız. Ters ilişki yaşayanlar, Allah'ın reddettiği ve Resulullah Efendimizin üzerinde durarak belirttiği bu olay çok yaygınlaşmıştır. Yasak olan ters ilişkileri yapanlar her zaman cinli saldırısına ve şeytan tasallutuna maruzdur. Kesinlikle yapılmaması gerek bir husustur, kendinize iblisleri musallat ettirmeyiniz. Allah yardımcımız olsun, karı koca arasında dahi çoğalmıştır. Allah'ı ve kendini seven yapmasın.
Doğum yapan kadınlar ve sahipleri, çok dikkat edin, doğum yapan kadının yanına her insanı almayın. Lohusanın yanına cenabet biri gelirse bebeğe marazlık gelir, nasibi kısmeti bağlanır, bebek durmadan ağlayabilir ve meme tutmayabilir. Karı koca arasında nikah akdi bozulanlar, nikahları bozulacak vaziyette birbirlerine ters olan ve nikahı zedelenenler çok tehlikededir. Bu vukuyu fırsat bilen cin ve şeytan düşmanlarımız istila savaşına kalkışırlar. Genelde eşler çok zıtlaşırlar ve birbirlerini değişik simada görürler, yan yana olmak, konuşmak bile istemezler. O yüzden imam nikahı tazelemek önemlidir. Bunun farkında olmayıp boşanan çok aile de vardır. Pis süt emzirme, ilişki sonrası hemen abdest alınmalıdır. Eğer abdest alma olanağı yoksa meme ıslak bezle besmele söylenerek silinmeli veya yıkanmalıdır. Cenabet iken genellikle çocuk emzirmeyin, çocuğun kalp gözü kapalı olur, bazen de çocuk ekseri zail akil olur, yani laf söz dinlemez hal alır, büyüyünce zorluklar çeker. Adetli kadınla ilişki kurmak, bu ilişki dinen yasaklandığı halde haz haline veya yanlış yapanlara tavsiyem çok büyük hatadır. Harama helal gibi davranma sonucu bütün düşmanlarımızın dikkatlerini üzerimize çeker ve Allah'ın rahmetinden mahrum kalırız. Yapanlar şeytanın pençesine düşmekle baş başadır. Çocuğa bir başkasının meme vermesi, yeni doğan veya emzikli çocuğa şaka dahi olsa meme emzirme girişiminde bulununca o sabi sübyanın manyetik alanını genişletme durumuna geçilir. Musallat olan mirler çocuk ile beraber büyürler. Büyüyen şahis ileride laf söz dinlemez ve hayatı bencil olarak yaşarlar. Bu olayda şeytanın işine gelen en güzel durumdur. Duasız ve destursuz yerlere girmek, haneye, iş yerine, tuvalet, banyo, mezarlık, türbe, cami gibi yerlere girerken çıkarken her zaman destur veya selam ile girilip çıkılmalıdır. Alemi yaratan Rabbim boş yaratmadı, hem haberli hem de korumalı hayatımızı yaşamalıyız. Her an zarar vereceğimiz bizim göremediğimiz zuhuratlar ve zatlarla karşılaşabiliriz. Suyun yüzüne işemek, birikmiş olsun, akarsu, deniz, havuz hangi halde olursa olsun suya bilinçli veya bilinçsiz işemek bizi tehlikeye sokan durumlardan bir tanesidir. Sudan faydalanma esnasında cin, evliya, melek yaratılanlar insanın bu hakaretini görürse zarar verirler. Sıcak su dökmek, suyu dökme esnasında cinlerin ya kendine ya da çocuğu, eşi gibi yakınlarına zarar verme durumunda insanlara çok zarar verirler. Bir de Müslüman veya melekut aleminden birine zarar verirsen felç kalma olanağı daha fazladır.
Yatarken kendimizi koruma altına almamak, uyku haline geçmeden önce okuyarak ruhumuzu ve bedenimizi Allah'ın koruma merhalesine emanet ederek uykuya dalarsak şer olan her hal ve durumlardan korunuruz. Okunan ayetlerle tarafından bir zırh içerisine alınmış gibi şeytanların şerrinden korunuruz. Soğan, sarımsak veya yeşilliklerden yakmak, cinlerin sevdiği bilinen soğan, sarımsak ve yeşillikleri yakmak tehlike arz eder, yakılanların başında toplanırlar, bir nevi nefisleri siner, elde edebilmek ve faydalanabilmek için zarar ve saldırıya geçebilirler. Elinden alınmış hissi ile intikam güderler. Her işi besmele ile yapınız. Küfür etmek, yerli yersiz zamanlar diliminde dini vecibe veya şahsiyetlere küfürde bulunmak tehlikelidir. Küfür esnasında Allah'ın rahmetinden mahrum kalma olanağı bizi her şekilde perişanladır. Bazı karşılaştığım olaylar karşısında Müslüman cinler tarafından küfür eden kişi çarpılarak ağzı gözü eğilmiş bir vaziyette karşıma çıktı. Avret mahalline dikkat etmeme, en tehlikeli durumlardan bir tanesi insanın avret mahallinin dini vecibeler dahilinde örtülü olmamasıdır. Nasıl bir insan çıplak kişiye bakınca iştahı kabarıyor ise, bize her an hükmedebilecek cinler bizden 10 kat daha iştahla saldırı haline geçiyor. Onlar bizi görüyor fakat biz onları göremiyoruz. O yüzden evde tek olsanız bile çıplak gezmemeniz gerekmektedir. Büyü yaptırmak, her ne amaçla olursa olsun ister hayır ister şer durumlarda kendi pis nefsimizin isteği üzerine bazı şeyleri kazanabilmek için büyüye başvuruluyor. Bu olay karşısında büyü yapılınca her durumumuzu fırsat bilen kafir cinler olaya vakıf olup insanlara musallat oluyorlar. Allah rızası için büyüyü silin aklınızdan, yapan ve yaptıran Allah'ın rahmetinden mahrum kalacaklar. Kendimizi Rabbimize teslim edelim, her şerde bir hayır vardır dememiz gerekmektedir. Büyü ile kötü sonuçlar yaşayabilir. Üzüntüye kapılmak, Allah'ın başımıza yazmış olduğu kader safhalarında, can sıkıcı vukularda fazla üzüntüye düşmek insanın manyetik alanını genişletir ve cinlere gel çağrısı verilir. Çok temkinli olmamız lazım, aklımızı yitirebiliriz. Üzülerek Allah'a asi olmuş oluyoruz, onun için şükürüzü elden bırakmamalıyız. Cin çağırma işlemleri uygulama, Besmele ve 3 İhlas bir Fatiha okuyarak ey ruh davetime icabet edin veya ey cin bana yardım et diye nidada bulunarak çağırma yaparlar. Zannedecekleri şey kendilerine hakikaten yardım edecek. Ne alaka gelen cin insanla girgir geçecek ve daha sonra gönderemeyecekler ve insanlara musallat olacak.
Rahatsızlıkla bir hafta sonra uykusuzlukla başlar. Ani anda sevinç yaşama, bir insan ani bir anda fazla sevinince dimağı oynar ve bunu fırsat bilen cinler yanaşır. Hele ki sevinç esnasında fazla hoplama bağırma anında dikkat çekilir. Kıskançlığından dolayı zarar vermeye çalışır. Yanlış ibadet şekilleri, kendi kafasından veya bir söylentiye rivayetten güneşe karşı oturup zikir çekme, Kur'an'ı alttan yukarı doğru okuma, ışıklarla ve ateşlerle dans ederek, tütsü kullanarak, bir şeyler yakarak güç kazanmak için değişik şekillerde ibadet ederek değişik istemlerde bulunarak işlem ve eylem yapanlar muhakkak cinlerin esareti altına girer. Büyü yapanlar, Allah'ın rahmetinden uzak kalmanın sebeplerinden bir tanesi olan büyü yaptırma işleminde arkadan yapılan bütün büyülerde iyilik için dahi yapılmış olsa kafir cinler devreye girer ve insanların hayatını belirli bir süre sonra karartırlar. Cinler bu fırsatı çok kolay ve kendilerine bir çağrı gibi yol tutup insanın manyetik alanını her şekilde kullanırlar. Büyü yapılan kişide muhakkak cin tahakkuku ve saldırısı vardır. Cin tahakkuku ne isteniyorsa, o işlem üzerinden insanların düşünce sistemini kontrol altına almaktır. Kesinlikle büyüden uzak durulmalıdır. Mezarlık ahlaki, mezarlıkta dolaşırken çok temkinli olmamız lazımdır. Biliyoruz ki mezarlıklarda mekan edinmiş cinler ve kabileleri var veya onlar da ziyaret mahallinde gelirler. Abdestsiz, cenabet, adetli yani dine aykırı bir şekilde gitmek çok tehlikeli ve caiz değildir. Mezarlıklara saygılı davranmak, çiğnememek ve sesli ağlamamak gerekir. Nikahlanmadan önce ilişkilerde, resmen açıklama yapmadan ve kimse bilmeden gizli ilişki kurup sonra da evlenen kişiler her zaman tehlikededir. Daha sonra karı koca arasına soğukluk düşer ve ayrılmalara kalkarlar. Nefsani yönden bize de yok mu diye saldıran cinli insan hakkında orta mali zannederek saldırır. Dikkat ederseniz zina yapan kadınların cemalleri hep kararır. Toplumdan uzak ve soğuk cemale bürünür. Cinsel doyumsuzluk, girmiş olduğu ilişkilerde yapmış olduğu ilaç sıvı ters hal ve hareketler yerinden oynatır ve fazla isteğe yol açar. Bu haller insanın manyetik alanını genişletir ve sapkınlıklar yol açar. Ahlaksızlık haller cinlere bir çağrı zilidir, tehlikesi fazladır.
Bu hallere maruz kalanlar asla kopmayacak derecede rahatsızlıklar yaşar ve ölümle sonuçlanabilir. Korkutma halleri, şaka veya gerçek olsun insani habersizden korkutunca birden meydana gelen boşluk alanı cinlerin vücuda yerleşmesidir. Hızlı hakim olan korku insani depresyona sokar, en çok bu halde iken beyin devre dışı kalır. Yerleşme gerçekleşirse insan o korkuyu atamaz ve cinler vücuda her konuda hükmederler. Eşlere baskı yapma, karı koca arasında erkeklerin kadınlarına her yönden baskı yapması kadınları sıkıntıya düşürür. Sıkıntıya düşen elini her şeyden çeker, isyan duygusu çoğalır, bu halde aklından geçenler bir çağrıdır. İleriki zamanlarda musallat hali zuhur eder ve delirme halleri baş gösterir. Karanlık yerler, genelde insanın korktuğu ve ürperdiği zaman karanlık ve boş alanlardır. Karanlık yerlerde göz görmediği için kalp paniğe düşer, Allah zikri akla gelmez, kendini o halden kurtarma hissine kapılır. Fazla üzerine korku gelince vermiş olduğu tepki ve düştüğü hal sonucu cinlenir. Karanlıktan daima korkar, ışık yakarak yatmalar başlar. Önüne geçilmeli ve korkana okunmalıdır. Karanlıkta gereksiz yere dolaşmayın. Bağırarak konuşup küfür halinde, yüksek ses dikkati çektiği gibi bir de küfürle konuşan zaten en büyük tehlikededir. İmanın gidişine sebep olan küfürden sonra insan zaten şeytaniyete teslim olmuştur. Bu halde iken Allah'ın rahmetinden mahrum kalınır. Rahmetten uzaklaşan her işinde böylece en kötü haldedir ve istila olur. Sarhoş haller, insan almış olduğu dışarıdan vücuda bir madde ile sarhoşlaşır. Bu halde insan iki yönden manyetik alanı geniştir, birincisi uyuşuk haldedir, ne yaptığını bilmez, ikincisi düşmüş olduğu durum ile günahkar ve rahmetten uzaktır. Bu hale düşenler çok tehlikededir. Allah'ı kızdıran hakikaten işi zordur, şeytan tasallutundadır. Peygambere saygısızlık, Peygamber Allah'ın vekilidir, ona yapılan saygısızlık Rabbimize olmuştur. Biz şahsımıza birine vekil gönderip bir şeyler istesek gidilen şahıs kötü tevazu ile bizim vekilimizi kovalasa bozuluruz değil mi?
İşte vuku Allah'ın sevdiği Resulüne yapılan saygısızlıktan dolayı rahmetten uzak kalırız. Durum sonucu şeytan ile mücadele başlar. Cenabet ve adetli iken tıraş olma ve sakıncalı haller, vücut pis iken önce abdest alın ve öyle tıraş olun. Banyoda bile avret yerini tıraş etmeyin, abdesti alın sonra işlem yapın. Pis hallerde iken ibadete yaklaşmayın. Kutsal değerlere önem gösterin. Bir anda nereden geldiğinizi bilmeyecek şekilde çarpılma ve cinlerin saldırısına maruz kalırsınız. Temizlik halinde insan her zaman koruma altındadır. Rüya hissiyatı gibi hayallerle cinsel ilişki, insan hayal ederek cinsellikte haddi safhalara bürünür ve el ile veya değişik şekillerde boşalma hal ile hareketlenmelerde bulunur. Bu an cinlerin çok hoşuna giden hallerdir. Röntgencilik yaparken dayanma gücü azalan, mantıksal bütünlüğü olmayan cinler kendi aleminden insan alemine hemen zuhur ederler. Bizlerin bile izleme olağanından sonra şirazeden çıkma durumumuz çok tehlikelidir. Saldırgan ve terbiyesiz bir hale gelebiliyoruz. Hayvanlara dahi cinsel ilişki sapkınlığı yapılıyor veya aynı cinsten erkek erkekle kadın kadınla ilişkiye giriyor, çok tehlikedeyiz. Allah'ın reddettiği ilişkiler kurmak rahmetten mahmurluktur. Yıkanmayı terk etme, yıkanma ve abdest alma olayını kasten erinme veya inanmayarak terk eden insanlar çok. Genelde cenabet geziyorlar. Cenabet insan Allah'ın rahmetinden mahrum kalır, hiçbir işi rast gitmediği gibi şeytan ile işbirliği içinde olur. Şeytani duygu ve düşünceler nefsine hoş geldiği için uygulamaya tez geçer. Böylece manyetiği ele geçirilmiş insan çok zor durumdadır. Alime küfür etme, dini bilgisini aktaran, hak yolunda hizmet veren kişilere küfür etmek çok tehlikelidir. Kendi şahsımıza namaz kılmayı bile içimize sindirmediğimiz halde hak yolunda çalışıp Allah'a yakın olan kişilere küfür etmek durumumuzu değiştirir. Farkında olmadan çarpılır veya istila olur. Kasten ibadeti terk etme, düşüncemiz ne olursa olsun başlamış olduğumuz ibadeti bile bile terk ettiğimizde Allah'a küfür etmiş oluruz. Bu hal Rabbimizin rahmetinden bizi mahrum bırakır. Mesela oruçlu iken bozmak, namazı yarıda bırakıp kılmamak gibi durumlar bizi uçuruma sürükler.
Zina yapıp eşi ile ilişkiye girenler, genelde zina yapan kadınların üzerinde feriştah musallatı bulunur, böyle iken bunlarla ilişki kuranlar aldıkları pisliği eşlerine aksettirirler. Pek fazla oluşan zina halleri aileye bir bulaşıktır. Düzeni bozar, aile arasında soğukluk olur ve cinler temiz aileyi de ele geçirebilir. Kur'an'a küfür, okuma esnasında veya içindeki kanunları kabul etmeme durumu insani çok değişik hallerde uçuruma götürür. Rabbim ne gönderdi ise insanoğlunun iyiliğinedir. Kur'an bizzat Allah'ın kullarına emri ve yasaklarıdır. Bizimle konuşup kelam eden Rabbimizin sözüne yalan dersek halimiz nis olur. Kimin sözüne gidersek ondan yardım dilenelim. Bizi bir kişi yalanlasa sonra da bizden yardım dilense o kişi bizden faydalanamadığı gibi bir de azar işitir. Cinlerden korunmak için İslam'dan uzaklaşmayalım, dinimizi daha iyi tanıyalım. Videolarının devamı gelmesi için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.